Bu Nick Szabo'nun yapmış olduğu paylaşımlar, yolladığı tweetler çok ilginç bir şeyler ima ediyor orada. O ilginç imalar üzerine haftaya konuşacağız. Ama şimdi bugün size değişik bir ifşada bulunmak istiyorum. İşte o demin söylediğim 2015 aralığındaki toplantıda Jon Matonis'le biz yan yana yemekte oturduk. Sohbet ettik. Tekrar ediyorum, Jon Matonis Bitcoin Foundation yani Bitcoin Vakfı'nın kurucularından biri. Ve o 2015'te de o vakfın artık lağvedildiğini bana o toplantıda söylemişti. Şimdi işte neden lağvedildi ve o lağvedildikten sonra Gavin Andresen'ler artık nereden para kazanıyorlar? Bugün netleşti. Artık oraya bir Epstein detayı girmiş. Belki de bu Jon Matonis'i filan oradan uzaklaştırdılar. Onu artık bilemiyorum. O zaman Jon Matonis'e ben direkt sordum. Dedim ki bu Satoshi Nakamoto Nick Szabo değil mi dedim. O da bana kafasıyla sallayarak onay verdi.